Teşekkür ederim. Şimdi askeri doktrin bağlamında tabii e, mevcut Donbas'ın o kapalı, küçük ve her taraftan erişilebilir hali, Donbas'ın o üçte birlik Sayın Yeşiltepe'nin ifade ettiği alanda e, Rus yanlısı ayrılıkçıların olması gibi hususlar eğer dikkate alınırsa e, doğrudan girerler. Yani zırhlı unsurları doğrudan girer. Ancak eğer Donbas'ta ayrılıkçıların bulunduğu bölgenin ötesine kaymak gibi bir durum söz konusu olduğunda o zaman Rus doktrininin muharebeye hazır o hali, şekli büyük bir ihtimalle e, karşımıza çıkacak. Nedir o? Rusların e, Soğuk Savaş'tan bu yana uyguladığı bir askeri doktrin var. E, bu genellikle her subayın silahlı kuvvetlerde Soğuk Savaş döneminde ezberlediği, e, mesela bir Amerika Birleşik Devletleri'nde icra eden herhangi bir kursta e, hemen hemen bütün NATO ülkesi subaylarının ezberlediği bir e, doktrin. O da nedir? Öncelikle keşif birlikleriyle hızlı ve süratli bir şekilde bir yere el atma, mümkün olduğu kadar geri plana, işte elli yetmiş beş kilometrelik mesafeye e, bir hava hücum harekatı veya bir e, paraşütçü indirme ve akabinde o noktaya doğru diğer bütün birliklerin intikal ederek belirgin bir bölgede hakimiyet tesis etme gibi bir ana doktrinal tercihleri oluyor. İkinci konu şudur. Şu an e, gerçi şehirleri görüyoruz ama bazen e, askeri araçların hareketliliği görülüyor. E, ekranlarınıza yansıyor. O hareketlilikte araçların cinsleri gerçekten çok önemli. E, benim gördüğüm kadarıyla bu keşif birlikleri hem Ukrayna tarafında hem Rusya tarafında hareketlenmiş halde. İki tane ana araç vardır e, Ruslarda keşif amacıyla kullanılan. Bunlardan bir tanesi e, B R M cinsi araçlardır. Daha küçük, hafif, üzerinde çok küçük, hafif bir silah olur. E, genellikle yedi altmış iki ve bunlar süratle tekerlekli oldukları için yollar üzerinden mümkün olduğu kadar ileriye sevk edilir. Ee, onun haricinde genellikle B M P cinsi araçlar kullanılır. Ee, Ukrayna tarafında daha çok B M P bir, B M P iki gibi eski nesil B M P araçları var. Ancak Rusya bazen B M P üç cinsi araçları ön plana çıkarıyor. Neden önemlidir bu araç? Çünkü B M P üç ateş destek e, bağlamında gerçekten çok güçlü bir araç. Üzerinde yüz milimetrelik bir top var. Bir adet uçak savar var. Ayrıca aracın ön tarafında sağda ve solda birer tane makinalı tüfek var. Ayrıca üzerinde bir tank savar silahı var. Dolayısıyla büyük bir ihtimalle eğer Donbas'ta ayrılıkçıların bulunduğu bölgenin ötesine doğru bir harekat icra edilecekse bu B M P üçlerle donatılmış keşif birliklerini öncelikle biz ekranlarda görmeye başlayacağız. İkinci konu, Bu unsurların çoğunlukla e, Rus envanterinde bulunan e, iki S bir ismi verilen yüz yirmi ikilik toplarla desteklendiğini biliyoruz. Dolayısıyla e, bu unsurlar hareketlenirken hemen gerisinde aynı zamanda amfibik olan, herhangi bir su engelinden kolaylıkla geçebilen bu yüz yirmi iki milimetrelik kundağı motorlu obüslerin kullanılabilmesi söz konusu. En büyük özelliği bu obüslerin kimyasal mühimmat kullanabilmesidir. Yani namlusu yüz yirmi iki milimetre olmasına rağmen e, top mühimmatına e, bir şekilde tapa olarak bağlanan e, kimyasal mühimmatı kullanabilirler. E, dolayısıyla biz e, eğer bu harekat Ukrayna topraklarına aktarılırsa keşif unsurlarıyla beraber bu topçuların kullanılmasını, atış yapmasını beklememiz lazım. Tabii kimyasal silah kullanma konusunun pek uygun bir seçenek olmadığını baştan ifade etmek lazım. Rusya'nın da kullanacağını ben pek düşünmüyorum Ukrayna'da. Üçüncü konu şudur. E, bu keşif birlikleriyle beraber istihkamcılar hareket eder. Eğer Ukrayna topraklarına bu harekat aktarılırsa en başta e, eski nesil B L G altmış gibi köprüler e, olmak üzere muhtemel su geçiş noktalarında süratle köprü, köprü kurmaya çalışırlar. E, dolayısıyla biz üçüncü dalgada, yani keşif birlikleri arkasında destek birlikleri hemen akabinde istihkam unsurlarını göreceğiz. Eğer yine e, Ukrayna topraklarında bu harekat akarsa. Üçüncü konu, e, düzeltiyorum, dördüncü konu şudur. Rukra-, e, Rusya'nın e, özellikle Tugay Tümen seviyesindeki birliklerinde çok yoğun hava savunma sistemleri var. Ve bu hava savunma sistemleri e, birkaç çeşit, tek çeşit değil. E, bunlar e, S A on üç, S A on dört başta olmak üzere S A on yedi, on sekiz olabiliyor. Çünkü standart bir envanteri yok. Bunun yanında iki S altı gibi veya e, biraz üst seviyeye çıkarsanız daha modern birliklerde S A on üç gibi etkin hava savunma sistemleri var. Özellikle de S A on üç önemli. E, ve bunlar alay Tugay seviyesindeki birliklerde var. Büyük bir ihtimalle Ruslar e, böyle bir operasyonu daha ileri bir düzeye taşıyacaklarsa bu sistemleri ön plana çıkaracaklardır ve biz sürekli e, özellikle Bayraktar olmaz zannıyla Rus hava savunma sistemlerinin kullanıldığını göreceğiz önümüzdeki saatlerde. Çünkü e, Rusya'nın bütün harekatları, askeri harekatları kuvvetli hava savunma sistemlerinin anlık kullanımına bağımlıdır, bağlıdır. Ve hatta bu hava savunma sistemlerinin konuşlanması Rus komuta merkezlerinin nerede olduğunu, Rus topçuların nerede konuşlandığını, Rus füze sistemlerinin nerede olabileceğini rahatlıkla e, istihbari iz olarak ön plana çıkarıyor. Örnek vermek gerekirse daha yukarı kademelere çıktığınızda e, bu eskiden S A sekiz ismi verilen, şu an için S A on beşlerle değiştirilen bir üst, daha doğrusu orta kademe hava savunma sistemleri var Rus envanterinde. Dolayısıyla bunların e, bir şekilde konumlandırılması Rusların alacağı düzeni ve hatta hangi istikametten nereye el atacağını net olarak e, bir emare şeklinde bize ifade edebilir. Dolayısıyla Amerikan tarafı belki uydu, elektronik istihbarat ve benzeri kabiliyetlerle veya Ukrayna'nın eğer gelişmiş bir askeri istihbarat sistemi varsa şu an bu Rus konuşlanmasına bakarak e, aslında gerçekte Rusların hedefi neresidir? E, büyük bir ihtimalle analiz ediyorlardır. Rus doktrini çünkü çok karmaşık değil aslında, basit ve silah, araç, gereç ve teçhizatının arazide nasıl konumlandığı, intikalde hangi istikamette hangi teçhizatın e, tahsis edildiği sorularına kolaylıkla yanıt bulabilirsiniz. Değerli silah sistemleri